Merhaba, ben Canan Oktay. Bugün size tasarımda güncel konular başlığında sürdürülebilirlik, kullanıcı deneyimi, hizmet tasarımı ve tasarım odaklı düşünme hakkında bilgilendirme yapacağım. İlk başlığımız olan sürdürülebilirlik. Sürdürülebilirlik tanım olarak üretim ve çeşitliliğin devamlılığını sağlanırken insanlığın yaşamının daimi kalınabilmesidir. Başka bir ifadeyle kendi ihtiyaçlarımızı gelecek nesillerin ihtiyaçlarından ödün vermeden karşılayabilmemizdir. Buradan yola çıkarak bu kavram, gelecek kuşaklara ekonomik, ekolojik ve aynı zamanda sosyal koşulları devam ettirebilen bir dünya bırakmak için kullanılmaktadır. Sürdürülebilirliğin sağlanabilmesi için bu üç kavramın dengeli bir biçimde yönetilmesi gerekmektedir. İlk olarak çevresel sürdürülebilirlik. Ekonomik ihtiyacın giderilmesi için doğal kaynakların bitmeyecek gibi kullanılması ya da kalkınma için canlıların yaşam haklarına müdahale edilmesi ekolojik sürdürülebilirliğin kapsadığı konulardan birkaçıdır. İkinci olarak ekonomik sürdürülebilirlik. Çevreye zarar vermeden toplumları refaha kavuşturacak ekonomi büyümeyi sağlamaya odaklanır. Mal ve hizmet tüketimi artarken insan refahının yükselmesi hedeflenir. Ve son olarak sosyal sürdürülebilirlik. Burada ise eğitim, sağlık, refah, güvenlik, yaşam, yaşam kalitesi gibi alanlarda toplumsal koşulların sürdürülebilirliği üzerine odaklanmaktadır. İnsanlar arasındaki ilişkilerin zenginleştirilmesinin yanı sıra bireysel ve grupsal hedeflere ulaşılması sağlanır. Tasarım ve sürdürülebilirliğin ilişkisine baktığımızda modern tasarım efendisi ve aynı zamanda endüstriyel tasarımcı olan Dieter Rams, sürdürülebilir tasarımın temel kurallarını bu şekilde anlatmıştır. İyi tasarım doğayla dosttur. Doğanın korunmasına büyük katkı sağlar. Kaynaklardan tasarruf eder, kullanım ömrü boyunca fiziksel ve görsel kirliliği en düşük seviyeye indirir. Bu temel hareketle sürdürülebilir tasarımı birkaç madde halinde bu şekilde tanımlayabiliriz. Tasarım standartları sürdürülebilirlik dikkate alınarak belirlenmeli ve proje tasarım kılavuzları sürdürülebilir biçimde hazırlanmalı. Ürünler ve bunların üretim süreçleri daha düşük enerjiye ihtiyaç duyacak biçimde tasarlanmalı. Tasarımda ve üretimde zararlı olmayan sürdürülebilir biçimde üretilen ve işlemek için en az enerji gerektiren geri dönüştürülebilir materyaller kullanılmalıdır. İkinci alt başlığımız olan kullanıcı deneyimi. Kullanıcı deneyimi, yani İngilizce'de user experience, bir kullanıcının bir ürün, hizmet ya da sistemden belirli faydalar sağlamak amacıyla belirli hedeflere erişmek için tecrübe ettiklerinin bütünüdür. Örnek vermek gerekirse, kullanıcının bir web sitesini ziyaret etme kararından başlayarak web sitesiyle karşılaşması ve etkileşime geçmesi, web sitesinin bileşenlerini kullanması ve web sitesini ziyaret etme amacının gerçekleştirilmesinin bütünüdür. İkinci alt başlığımız olan kullanıcı Kullanıcı deneyimini Kullanıcı deneyimi neden önemlidir? Kullanıcı deneyimi kullanıcının ihtiyaçlarını karşılamaya çalıştığı için önemlidir. Kullanıcıya ürüne veya markaya sadık kalan olumlu deneyimler sunmayı hedefler. Daha net olmak gerekirse ürününüzün veya hizmetinizin başarısı sunduğunuz kullanıcının deneyimi ile oldukça alakalıdır. Kullanıcı deneyimini bir yol olarak düşünürsek, eğer o yolu kullanan kişiler ne kadar az çukurla, tümsekle ya da mantıksız virajla karşılaşırsa bu yoldaki deneyimleri o kadar kalitelidir. Bu kaliteli deneyim de onları bir dahaki sefere yine aynı yolu kullanmaya yönlendirecektir. Ancak bu yol ne kadar taşlı veya aracı kullanan kimseye ne kadar zorluyor ise bu deneyim o kadar kötüdür. Böylece kullanıcı bir dahaki sefere bu yoldan kaçınmaya çalışacaktır. Peki hizmet tasarımı nedir? Hizmet tasarımı, hizmetlerin ve bu hizmetlere ait süreçlerin tasarımından ve geliştirilmesinden sorumlu evredir. Buradaki temel amaç üretim ortamının girmeleri için yeni ve değiştirilmiş hizmetlerin tasarlanmasıdır. Hizmet tasarımında hem hizmet hem de hizmetin içinde bulunduğu konsept tasarlanır. Yani imaj, ortam, ambiyans ve kendini iyi hissetme gibi elemanlar da eklenir. Hizmet tasarımın aşamalarını örneklerle anlatmam gerekirse, ilk olarak kavramsallaştırma, yani bunu örnek olarak bir restoranın açılmasını örnek verebiliriz. Daha sonrasında nasıl bir mutfak, dekor, masa ya da yemek türünü seçeceğimiz, hizmet paketi bileşenlerini tanımlamadır. Daha sonrasında performans şartlarını tanımlama. Yani restoran aynı anda kırk kişiyi oturtabilecek şekilde olmalı. Mutfakta en az beş kişi çalışabilmeli. Bunları göz önünde bularak şartlarını tanımlamalıyız. Dördüncü olarak performans şartlarını tasarım şartlarına dönüştürme. Yani örneğimize devam edersek mekanın genişliği, masaların, mutfağın yerinin nerede olacağını belirlemektir. Ve son olarak tasarım şartlarını teslimat şartlarına dönüştürmek. Bu da mutfak teknolojisinin, masaların seçiminin, sunulacak yemek çeşitlerinin ve prosedürlerinin belirlenmesi ve kullanıcıya sunulması evresine dönüştürülmesidir.
Son olarak tasarım odaklı düşünme. Tasarım odaklı düşünme, belli araçlar kullanılarak olası hataları engellemek için insan davranışlarına odaklanan strateji oluşturma ve problem çözme sürecidir. Bu yöntemle problem çözümü önermeden önce problemi anlamaya vakit harcar, ihtiyaçları anlayıp birçok öneri arasında en uygununu arar ve geniş bir alan ve zamana yayılan ve tekrarlayan bir yapıda edilir. Tasarımcı olsun olmasın müzikten edebiyata, bilimden ticarete pek çok alanda tasarım odaklı düşünmek mümkün, hatta günümüzde artık çok gerekli. Tasarlama gücünden faydalanarak bir tasarımcı gibi planlanan süreçler, yenilikçi ve yaratıcı fikirlerin yolunu açar. Bu yaklaşımın mimarlarından biri olan ve IDEO firmasının C E O'su olan Tim Brown tasarım odaklı yaklaşımı şöyle tanımlıyor. İş başarısı için gereksinimleri, teknolojinin imkanlarını ve insanların ihtiyaçlarını birleştirmek için tasarımcının yöntemlerinden yararlanan inovasyonu yaratma amacıyla kullanılan insan merkezli bir yaklaşımdır. Bu tanımı göz önünde bulundurup tasarım odaklı düşünme yaklaşımını tanımlamak için aşağıdaki maddelendirmeyi yapabiliriz. Bu yaklaşımla inovasyon yaratabiliyoruz. İş ihtiyaçlarını karşılıyoruz. Tasarım yöntemlerini ve metotları kullanılarak kullanıcı ihtiyaçlarını karşılıyoruz. Bunları kullanırken bir sorunla karşılaşan kişi kim, neye ihtiyacı var gibi sorularla empati yapıyoruz. Süreçlerin sonunda yaklaştığımız çözümleri kullanıcılara test ederek en yararlı ve en uygun çözüme ulaşmaya çalışıyoruz. Test sonucunda değerlendirmelerle birlikte fikrimizi geliştirmek için bu yaklaşım süreçlerine devam ediyoruz. Aynı zamanda tasarım odaklı düşünmenin beş farklı aşaması bulunmakta. İlk olarak empati. Empati kurmak tasarım sürecini kullanıcıyı anlamak için atılan ilk adımıdır. Bu süreç kullanıcıların fiziksel ve duygusal ihtiyaçlarını, neyi neden kullandıklarını, ne anlam ifade ettiklerini anlamak içindir. İkinci olarak tanım. Bu adımda yaygın olarak kullanıcılardan toplanan bilgiler doğrultusunda anlam çıkarılır. Problem tespitinde ve değişkenliklere odaklanılır. Üçüncü olarak fikir üretme. İlk iki aşamadaki sağlam bilgi birikimi yeterli farkındalığa ulaşmamızı sağlamıştır. Bu aşamada artık yenilikçi çözümleri tanımlamanın alternatif yollarını arayabiliriz. Çeşitli brainstorming, mind mapping ve atölye çalışmalarına odaklanılır. Dördüncü olarak prototip. Deneysel bir aşamadır ve amaç ilk iki aşamadaki tanımlanan sorunların her biri için kısa sürede mümkün olan en iyi çözümü belirlemektir. Fikir üretme aşamasında ortaya çıkan sorun çözümlerini kullanıcılara test edebilmek için seçilmiş fikrin ucuz, düşük çözünürlüklü basitleştirilmiş versiyonu prototiplenir. Ve son olarak beşinci, test. Kullanıcılardan prototipler hakkında geri bildirim almak ve tasarım kullanıcılar için ne kadar uygun olduğunu hakkında gözlem yapılan bu evredir. Bu evre kullanıcıyı anlayabilmek için ortaya çıkan önemli bir fırsattır.
Peki, tasarım odaklı düşünmeyi ne zaman uygulayabiliriz? Üretim, geliştirme, tasarım yapılan bir ortamdaysanız, tasarımla veya iş koluyla vermeniz gereken kararlar varsa, seçeneklerinizi değerlendirmek istiyorsanız bu yaklaşımı her zaman uygulayabilirsiniz. Örneğin, ürününüzün test aşamasına geldiyseniz, bu döngüsel yaklaşımın prototipleme aşamasına, değerlendirme aşamasına geçerek çalışmanızı bu yaklaşıma yaklaştırabilirsiniz. Az önce de söylediğim gibi tasarım odaklı düşünme günümüzde artık çok önemli bir yere sahiptir. Peki neden? Dünya giderek daha fazla birbirine bağlı ve karmaşık bir hale geldi ve tasarım düşüncesi tüm bu değişimle daha insan merkezli bir şekilde mücadele etmek için bir araç sunuyor. Sadece tasarım ekipleri değil, artık dünyanın her yerinde farklı sektörlerden farklı iş birimleri, kötü tanımlanmış, bilinmeyen, belirsizlik içeren problemleri ele almak için tasarım odaklı düşünme yöntemini kullanıyor. Çünkü süreç bu problemleri insan merkezli şekilde yeniden tasarlamamızı sağlıyor ve kullanıcılar için en önemli olan şeylere odaklanmamızı sağlıyor. Şimdi ise size seçtiğim iki tane tasarım odaklı düşünme projelerin ve örneklerinden bahsetmek istiyorum. İlk olarak Airbnb. Dünyaca ünlü Airbnb kurucularından Joe Gebbia, hiç tanışmayan insanlar arasında kuvvetli bir güven sağlama amacında olduğunu dile getirmiş. Bu şekilde şirket empati yoluyla başarıya ulaşabilmesi için ekip üyelerini ev sahibi olmaları için isteklendirmiş ve çalışanlarına seyahat etmeleri için ödenek çıkarmış. Bu sayede problemleri deneyim kazanarak tespit etmiş ve doğru çözümlere başarısına başarı katmıştır. Ve ikinci olarak Hippo Water Roller. Hippo Water Roller uzak bölgelerde su taşımanın güçlüklerini ortadan kaldıran bir ürün. Coğrafi şartlar gözetilerek yapılan tasarım odaklı düşünme sonucu geliştirilen ürün, özellikle Afrika kıtasında kullanılan klasik bidonların aksine ergonomik tasarımıyla su taşıma işini kolaylaştırıyor.
Burada da kaynakçam bulunmakta. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.